Merhaba hocam, bugün sizlere proje ödevim olan genleşme ve büzülme, e, büzülme deneyini yapacağım. E, sıcak suyum ve soğuk suyum olmak üzere iki tane suyum var. Şimdi sıcak suyuma yavaşça e, şişemi koyduğumda gördüğünüz gibi belli bir zaman sonra balonum şişiyor yavaş yavaş. Şişti. Şimdi genleşti, bir de büzülsün. Büzülsün diye soğuk suyumuza koyuyoruz. Hemen tabii hemen düştü. Ve yavaş yavaş büzüldü. Sıcak havada zaten e, kışları elektrik tellerini birazcık hafif bırakmaları yazın genleştiğinde kopmaması için oldu, oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.